Tutulmanın etkileri e, önceden başlar ve çok uzun sürelere yayılır.
Hı.
Yani ama bir altı ay öncesinden de başlayabilir.
Hı hı.
O yüzden de o tutulma etkileriyle şu anki o olay kapandı. Ama yeniden e, gündeme gelme olasılığı var.
Peki, e, hep böyle astrologları takip ediyoruz tabii. Diyorlar ki Trump yeniden bir saldırıya uğra-, uğrayabilir. Bu hani ilk suikasti fakat hani devamı gelecek diyorlar. Siz de katılıyor musunuz?
Katılıyorum ben Hülya Hanım. Eğer ki seçimi kazanma durumu olursa ki seçimi kazanmak için elinden geleni yapıyor. Biliyorsunuz Elon Musk'ı da kendi ekibine katmaya çalışıyor şu anda. Eğer seçimi kazanırsa e, tekrar bir e, deneme yapılır diye düşünüyorum ona.
Hmm. Yani çok da güvenli değil kendisine, bayağı güvenlik çemberi oluştursa iyi olur diye düşünebiliriz aslında.
Kesinlikle. Evet.
Sevgili dostlar, Karma Astrolog Özlem Akpolat'la devam ediyoruz ve sıra geldi tabii ki burçlarımıza. İsterseniz ilk burcumuz hemen Koç'la başlayalım. Özlem Hanım, hem Güneş burcu Koç olanları hem de yükseleni Koç olanları Eylül ayında neler bekliyor?
O zaman sevgili koçlar, yükselen koçlarımız, yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda ve altıncı evinizde olacak. Odak noktası kariyer, günlük yaşam, e, sağlık konuları olacaktır. yirmi iki Eylül'e kadar çok çalışabilir, çok yorulabilirsiniz. Yoğun bir dönem yaşayacaksınız diyorum. E, çalışmayan koçlar da koşturmalı bir hayata e, merhaba diyecek. E, koşturmalı bir hayata yetişmeye çalışacak. E, burada bazılarınız işte sağlığına da odaklanabilir. E, on sekiz Eylül'de Balık Burcu'ndaki yirmi beş derecedeki bu dolunay ay tutulması ile birlikte gelecek. Ay tutulması ile yaşayacağımız için bu tutulmada kadersel bir etki almanız e, olasıdır. E, on ikinci evinizdeki Balık Burcu'ndaki yirmi beş derecede ve altıncı evinizde e, Başak Burcu'nda yirmi beş derecede eğer bir e, burcunuz varsa, bir gece, gezegen yerleşiminiz varsa daha bir kadersel etki almanız olasıdır. E, tutulma etkileri olduğu için altı aylık bir sürece yayılabilir. E, öncesi ve sonrası da olabilir diyoruz. Hani e, ben biraz daha önce bu etkileri almıştım da diyebilirler. O yüzden altı ay evvelinden de hani e, yaşamış olabilirler. on iki, on ikinci evdeki bir tutulmada sağlık sorunları konusunda daha dikkatli olmakta fayda var. Dikkat etmek gerekiyor. altı on iki, on iki aksında yaşanacağı için bu tutulma kariyerde sonlanma, bitiş ve yeni döngülere geçiş de diyebiliriz. Yani bir şeyi bitirip, e, olayı bitirip yeni bir e, e, çalışma hayatına, yeni bir iş hayatına, belki normal çalışanlar, iş yerlerinde çalışanlar belki kendi işlerini kuracaklar, bunun gibi. yirmi iki Eylül'de Güneş Terazi Burcu'na geçerken yedinci eviniz, yani ikili ilişkiler sizin için önemli olacak sevgili koçlar.
Hı hı.
Bekarlar için yeni tanışmalar, evlilik konuları gündem olabilir. Mars'ın dördüncü evdeki Yengeç Burcu'ndaki geçişi mücadelenin daha çok ailevi konularda olacağı, e, bu konuların gündem olabileceğini bize gösteriyor. Ailede büyüklerdeki bazı sağlık sorunları olma ihtimaline karşı gene dikkatli olmamız, tedbirli olmamız gerekiyor. E, bazı yükselen koçlar da taşınma yaşayabilirler.
Hı hı.
diyoruz. Sevgili koçlarımızı bitiriyoruz.
Yer değişikliği olabilir diyorsunuz. Peki en başta dediniz ya koçlar için kadersel etki, eee, söz konusu olabilir. Oradan kastımız nedir tam olarak?
Şimdi dolunaylar ve tutulma, bu aslında buradaki dolunay ve tutulma etkili. Tutulma dolunay etkili olduğu için burada zaten bir bitiş var. Dolunaylarda bitişler vardır. O yüzden de kadersel etkileri alırlar.
Hı hı.
Ama kadersel etkiyi alabilmek için sizin hangi aksınızda olduğu önemli. Mesela işte bir altı on iki aksında olduğu için işte oradaki hizmet alanı, çalışma hayatı ve on ikinci ev işte biraz daha geri planda kalıyor. Mesela gizli düşmanlıklar, e, ruhsal durumu, sağlığı, bunlar önemli oluyor. Buralarda yirmi beş derecede gezegenleri varsa biraz daha etki hızlanır, çoğalır. Bunu anlatmak istiyorum. Peki.
Peki sevgili boğaları, Güneş burcu boğa olanları ve yükseleni boğa olanları neler bekliyor?
Evet. Sevgili boğalar, yükselen boğalar, yirmi iki Eylül'e kadar sizin de Güneş Başak Burcu'nda ve beşinci evinizde olacak. Aşk hayatı, çocuklar, e, sanatsal konular sizin için önemli diyebiliriz. E, bazılarınız bozulan ilişkilerini yeniden e, düzenleyebilir. Hani bu dönemi e, bir kullanabilirler, toparlayabilirler. Anne babalar, yani anne baba olanlar çocuklarıyla biraz daha fazla ilgilenebilir. Sanatsal konularda hani ilham perisi sizlerle olabilir diyorum. on sekiz Eylül'deki Balık burcundaki dolunayda da Balık burcu sizin on birinci evinizde ve yirmi beş derecede gerçekleşiyor. Yani dolunaylar sonlanma ve bitiş enerjileridir. Bu dolunayın etkilerinin kadersel düzeyde olması için on birinci evde Balık burcunda yirmi beş derecede bir gezegen olması ve karşı aksında beşinci evde Başak Burcu'nda bir yirmi beş derecede bir gezegen olması gerekir. Eğer burada bu gezegenler varsa etkilenmeler daha fazla olur. Ay tutulması kadersel bir döngüdür.
Hı hı.
on birinci evde tutulmada sosyal çevreniz değişebilir sevgili boğalar. Sosyal çevrede problemler olabilir. Bazı arkadaşlıklar bitebilir. Tabii ki bu bitişle yeni çevrelere girişler yaşayabilirsiniz. on birinci ev kariyerin getirileridir. Bazılarınızın hayatında yaptığı işlerden ayrılma, kopuşlar söz konusu olabilir. yirmi iki Eylül'de Güneş'in Terazi burcuna girmesiyle altıncı eviniz aktif olacak. E, çok yoğun bir çalışma temposu yaşayabilirsiniz. Yeni projeler, imzalar hayatınızda olabilir. yirmi iki Eylül sonrası sağlığınıza biraz daha dikkat etmeniz, e, önemlidir diyorum.
Hı hı.
Yengeç burcundaki Mars sizin üçüncü evinizde. E, demek ki düşünceler aktif olacak diyoruz. Kararsızlıklar olabilir, iletişim zorlanabilir. E, yakın çevre ve akraba ile ilgili sıkıntıların olma ihtimali olabilir. E, ve bu arada ticari konular, seyahat, eğitim sizler için önem kazanacaktır diyoruz sevgili boğalarımıza.
Hı hı. Peki boğaları da bitirdik, geldik ikizlere.
Evet.
İkizler burcu eylül ayında neler bekliyor?
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, yirmi iki Eylül'e kadar Güneş de sizin dördüncü evinizde, yani odak noktanız ailevi konular, e, aileden gelecek haberler, yuvanız, kökler önemli. Eviniz ile ilgili gündemler de olabilir diyoruz. on sekiz Eylül'deki balık, e, dolunayındaki Balık Burcu onuncu evinizde sizin de gerçekleşiyor. Bu dolunayda onuncu ev konuları ön planda olacaktır. E, tabii dolunay e, bir ay tutulması olduğu için hani sonlanmalar gene anlatılıyor. E, bir şeylerden vazgeçmeyi anlatıyor burada. onuncu evinizde olduğu için Balık Burcu'ndaki yirmi beş derece gezegeniniz ve dördüncü evdeki Başak Burcu'ndaki yirmi beş derece gezegeninizle yerleşiminiz varsa etki çoğalır diyoruz sizin de. Kadersel etkiler gene yaşanır dolunaylarda.
Hı hı.
Toplumsal statü, kariyer ile ilgili çok güçlü kadersel etkileri anlatır burada. Bu konularla ilgili haberleri alırız. Muhtemelen yakın zamanda önemli değişimleri de görürsünüz sevgili yengeçler. Aile büyüklerinin sağlığı burada önemli olacaktır. Ee, sizlerde de taşınma, yer değiştirme konuları yine gündemimizde olabilir. yirmi iki Eylül itibariyle Güneş beşinci evinizde e, gelecek sizin de. Yani aşk, ilişkiler konuları gündeme gelir. Ee, sizlerde de ilişkisi bozulmuş olanlar için bir fırsat olabilir. Yeni ilişkiler için de bir şans diyebiliriz, ilişkisi olmayanlar için. Yeni çocuk haberleri gelebilir. Tasarım konusunda iyi olan sevgili ikizlerin yeni tasarımları, işte hobilerinde gün yüzüne çıkabilir.
Hıı.
Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki ikinci evde olması ile de paranızı koruyun, paranıza dikkat edin diyoruz. Ödemeler aktif olabilir sevgili ikizler
Hı hı.
diyoruz.
Peki. Yani aslında boğaya da bir taşınma söylediniz, ikizlere de, eee, taşınma söylediniz.
Evet.
Demek ki hani birtakım şeylere karar verdikçe yer değişiklikleri de, eee, söz konusu olabilir. Tebdili mekânda ferahlık vardır derler.
Tabii.
Belki her iki burç için de daha iyi olacaktır. Peki gelelim yengeçlere. Yengeç burçlarını eylül ayında neler bekliyor?
Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçlerimiz, yirmi iki Eylül'e kadar Güneş sizin de haritanızda üçüncü evinizde olacak. Başak Burcu'ndaki Güneş'in üçüncü evinizde olması zihniniz biraz yoğun olabilir diyoruz. Planlar, kararlar, yeni fikirleri size getirebilir. Yakın çevreyle, arkadaşlarla ilgili olan, kuzenlerle, akrabalarla olan ilişkileriniz gündeme gelir. Bunlar dikkat çeker. Eğitim, sınav konuları, ticaret önemli olur. Bu arada Güneş'ten destek alıyorsunuz tabii ki.
Hı hı.
Kısa seyahatler de ve araçlarınız da e, gündeminizde olabilir. E, alım, satım gibi şeyler de yaşayabilirsiniz. on sekiz Eylül'deki Balık Dolunay'ında Balık Burcu haritanızda dokuzuncu eve düşüyor. Yani yirmi beş derecedeki bu dolunay bir ay tutulması. Buradan da sizin e, eğer gezegenleriniz varsa E, bu akslarda e, sizin de buradaki kadersel etkilerinizi yaşayabilirsiniz. E, karşı evinde de, yani üçüncü evinde de Başak Burcu'ndaki gene gezegeniniz varsa buradan e, etkilerinizi biraz daha fazla alabilirsiniz. Bu tutulma ile birlikte hayata bakış açınız, e, düşünceleriniz, inançlarınız biraz daha fazla etkilenebilir. E, burada yurt dışı bağlantılı konular tetiklenebilir. E, biraz daha sert etkili olabilir diyoruz sevgili yengeçlere. Dikkat etmemizde fayda var. Yine mahkemeler, davalık konular tetiklenebilir. E, eşin ailesiyle de ilgili e, konular gündeme gelebilir diyoruz sevgili yengeçlere.
Hı hı.
E, ve sosyal medya ile ilgili konularda dikkatli olmanız gereken bir dönem olabilir. E, yirmi sekiz Eylül'deki Güneş Terazi burcunda ve dördüncü evinize geliyor. Aile ve ev yuva konuları önem taşır. Tadilat, tamirat konuları olabilir. Ee, burada taşınmadan çok aslında tadilat, tamirat diyebiliriz. Mars yükselende olduğu için de biraz daha cesaretli, biraz daha güçlü, mücadeleci hissedebilirsiniz. Ee, bağışıklığınıza da önem vermenizi tavsiye ederim sevgili yengeçler.
Hı hı. Peki. Gelelim, e, benim de <chuckles> Güneş burcum olan Aslan burcuna. Yorum yapmayacağım.
Sevgili aslanlar.
<chuckles> Şey diyorlar, kendi burcunuzda torpil yaptırmışsınız, daha çok soru soruyorsunuz falan diye. Yok, astrologlarımız ne yorum yapacaksa yapıyor, ben hiçbir şeye karışmıyorum yani.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Gelelim Güneş burcu benimki gibi aslan olanlara ve yükseleni aslan olanlara Eylül ayında neler bekliyor?
Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar diyoruz o zaman. yirmi iki Eylül'e kadar Güneş haritanızda ikinci evinizde olacak. Yani ikinci eviniz aktif. Odağınız kariyer, maddi konular, para dengesi, finansal konular olabilir. on sekiz Eylül'deki yirmi beş derece Balık burcundaki dolunay sekizinci evinizde gerçekleşecek. Haritanızda sekizinci evde Balık burcunda yirmi beş derece gezegeniniz varsa çok daha etkili hissedersiniz bunu. Kadersel olayları yine yaşayabilirsiniz. Yine ikinci evdeki yirmi beş derecedeki Başak Burcu'ndaki gezegenlerle de bu kadersel etki alanını büyütürsünüz. Bu tutulma ile ilgili odak, ortak kazanımlarınız, eşin parası, ortaklı konular da bir dönüşüm olabilir. Sizde mülk satışı ilgili konular gündeme gelebilir. Sağlık konularında da dikkat etmeniz gerekir sevgili aslanlar.
Hı.
yirmi iki Eylül'deki Terazi burcundaki Güneş üçüncü evimize girecek. Yani düşünceler sizde de fazlasıyla aktif. Çeşitli planlar, karar değiştirme, fikir sorma fazlasıyla olabilir.
Hı hı.
Bilgi alma. E, kardeşler, yakın akraba, komşulardan gelen haberler, e, sosyalleşme e, gündeme gelebilir. Ticari konular, yeni işlere adım atmalar olabilir sevgili aslanlarımız. E, Mars on ikinci evinizde Yengeç burcunda, yani Mars on ikinci evden geçerken aklınıza takılan sorular, geçmiş gündemler fazlaca olabilir. Yani bu ne yapar? Zihinsel bir yorgunluk yapabilir. Dikkatli olmakta fayda vardır diyoruz ee, sevgili aslanlarımıza.
Hı hı.
Fena değil, güzel bir yorum oldu o zaman. Güzel bir, eee, ay bekliyor sanki. Sadece sağlığımıza biraz daha dikkat ediyoruz. Peki Başak burçlarına gelirsek, Başak burçlarını Eylül ayında neler bekliyor?
Evet. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar o zaman yirmi iki Eylül'e kadar Güneş yükseleninizde birinci evinizde. Güneş yükselenden geçerken daha iyi hissederiz. Ee, karakter, kişilik özelliklerinizde dikkat çekersiniz. Üzerinize toplarsınız bütün dikkatleri. Daha özgüvenli, daha kararlı, daha planlı olabilirsiniz. Sağlık konularını ihmal etmeden günlük rutinlerimize devam edeceğiz sevgili Başaklar. on sekiz Eylül'deki Balık Burcu'ndaki Dolunay sizin yedinci evinizde etkili olacak. yedinci evde Balık Burcu'nda ve birinci evde Başak Burcu'nda yirmi beş derecedeki gezegenlerle kadersel etki artar biliyorsunuz. İkili ilişkilere dikkat edelim. Aşk hayatı, evlilik, ortaklıklar, mahkemeler gündeme gelebilir. Bu dönemde bazı evlilik ve ortaklıklarda sorun yaşamamak adına dikkat etmekte fayda var diyorum. Ee, yani biraz daha e, davalı bir konunuz varsa çok özenle hazırlanmak gerekir. E, bu riskli olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Mars'ın on birinci evdeki Yengeç Burcu'ndaki ilerleyişi de e, kariyerin getirdikleri de diyebiliriz burada. E, yani sosyal ortamlarda e, kariyerle ilgili e, konuşmalar, hatta kariyerle ilgili gerilimler de olabilir. Dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Çalışmalarınızın e, olacağını, kendinizi göstermek isteyebileceğinizi burada e, öngörebiliriz. Arkadaş konularında dargınlık olmaması için biraz daha sakin olmakta fayda var diyoruz sevgili Başaklara.
Hı hı. Başakları daha çok sanki kariyer konusunda birtakım hareketlilikler bekliyor gibi algıladım.
Evet. Evet.
E, o yüzden biraz daha o süreçleri sakin geçirmekte fayda var. Peki gelirsek Terazi burcuna, benim biliyorsunuz dört beş burcum Stellium'du galiba, değil mi?
Evet. Evet, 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 evet.
<chuckles> Toplanmış. Ben şimdi hem Güneş burcumu Aslan'ı hem yükselenim Başak'ı hem üst üste Terazi'yi böyle sırayla çok dikkat ettim.
Tabii. O etkileri evet yaşıyorsunuz yani hayatınızda.
Evet.
Evet.
Peki Terazi burçlarını, yani Güneş burcu Terazi olanları ve yükseleni Terazi olanları neler bekliyor Eylül ayında?
Sevgili teraziler ve yükselen teraziler diyoruz. yirmi iki Eylül'e kadar Başak Burcu'ndaki Güneş sizlerin on ikinci evinde. Ee, bu ne demek oluyor? Biraz enerji düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Ee, biraz fazla aklınıza sorular takılabilir. Ee, birçok şeyi sorgulayabilirsiniz. Geçmişten aklınıza gelebilir, takılabilir kafanıza. Ee, bu aralar e, önemli kararlar, büyük kararlar almayınız diyorum sevgili teraziler. Ee, biraz e, dinlenmekte fayda var.
Hı hı.
Beklemek daha uygun olur. Arka planda kalmakta fayda var bu dönemde yirmi iki Eylül'e kadar. on sekiz Eylül'deki Balık Burcu'ndaki yirmi beş derecedeki dolunayda altıncı evinizde gerçekleşiyor.
Ee, doğum haritanızdaki gene altıncı evinizde olursa ve on ikinci evinizdeki Başak Burcu'ndaki yirmi beş derece gezegenlerle daha da etkin oluyor. Sevgili teraziler, altıncı evinizdeki tutulma iş hayatınızdaki bir dönüşümü tetikleyebilir. Bazı iş konularında sona gelme, değişim zamanı diyebiliriz. Çalışmayan terazilerimiz için ise yaptığınız işten vazgeçme de olabilir. Mesela günlük hayatta bir değişim zamanları da diyebiliriz. Tabii bu arada hizmet aldığınız insanlarda da bir değişim yaşayabilirsiniz. Temelli değiştirebilirsiniz. Mesela bir kuaförünüzü değiştirebilirsiniz. İlla çok büyük olayların olmasına gerek yok. Gittiğiniz bir doktordan vazgeçip başka bir doktora gidebilirsiniz gibi. Ve sağlık konularında da dikkat etmek gerekiyor gene. Bütün burçlarda aslında var bu ayda. yirmi iki Eylül'de Güneş Terazi burcunda ve birinci evinizde ve yükseleninizde olacak. Yani yirmi iki Eylül itibariyle dikkat çektiğiniz, e, ne istediğinizi bildiğiniz bir dönemdesiniz artık sevgili teraziler. İlişkiler konusunda da destekleriniz olacak bu yirmi iki Eylül'den sonra. Mars onuncu evde ve Yengeç burcunda olacağı için kariyer, üstler konularında mücadele etmek, e, biraz daha fazla olur. E, buna biraz daha dikkat etmeniz gerekir bu konularda diyorum sevgili terazilere.
Peki terazileri dinledik, sıra geldi akreplere. Güneş burcu akrep olanlar ve yükseleni akrep olanları neler bekliyor Eylül ayında?
Sevgili akrepler ve yükselen akrepler diyoruz. yirmi iki Eylül'e kadar Güneş, e, sizin e, on birinci evinizde olacak. Başak Burcu'ndaki güneşimiz. Yeniden hayata tutunma, kariyer hedefleri, yeni başlangıçlar ve bir çaba içinde olabilirsiniz diyorum. Yeni iş görüşmeleri, yeni planlarınız olabilir. Sosyal bir dönem, arkadaşlar ve çevre ile geçirilecek bir zaman, e, olabilir. on sekiz Eylül'deki Balık Burcu'ndaki Dolunay beşinci evinizde gerçekleşiyor. beşinci ev konuları öne çıkacaktır. Ee, ve on birinci evde Başak Burcu'nda gene gezegenleriniz varsa yirmi beş derecede gene, e, bunu daha yoğun yaşayabilirsiniz. Bu dönemde ilişki problemleri, çocuklarımız gündem olabilir. Hamile olan, e, yükselen akreplerin biraz daha dikkat etmesi önemlidir. E, yatırımlara dikkat edilmesi gerekir. Bu dolunay ayrıca taşınma, yer değiştirme, ailevi konularda gündeme getirebilir. yirmi iki Eylül itibariyle Güneş Terazi burcunda ve on ikinci evinizde olacak. E, bu da ne getirir? Hayat enerjisi biraz daha yavaş ilerleyebilir. E, biraz arka plandan, geriden bazı konuları, e, takip etmek isteyebilirsiniz. Çok ön plana çıkmak istemeyebilirsiniz. Biraz daha sağlığa gene dikkat etmek gerekir burada da. Bu ay bazı konuları büyütmemek çok önemlidir sevgili akrepler. Mars'ın Yengeç burcunda ve dokuzuncu evde olması ile de hayata bakış açınız ve görüşleriniz daha dikkat çekmenizi sağlar.
Eğitim konularında mücadeleler olabilir. Yurt dışı konuları gündemde olur. Mahkeme konuları gündeme düşebilir birdenbire. Eş ve partneri olanların da ailesiyle ilgili konular biraz daha e, dikkat çekebilir diyoruz.
Peki akrepleri dinledik. Sıra geldi yaylara. Güneş burcu yay olanları ve yükseleni yay olanları neler bekliyor Eylül ayında?
Sevgili yaylar ve yükselen yaylar diyoruz. Sizin de yirmi iki Eylül'e kadar e, güneşiniz onuncu evde olacak Başak Burcu'ndaki. Kariyerinize dikkat çektiğiniz bir dönemdesiniz. E, güzel bir dönem sizin için. Yoğun iş gündemleri olabilir. Ayrıca ailevi konularda da e, gündemleriniz olabilir. on sekiz Eylül'deki Balık Burcu'ndaki dolunay dördüncü evinizde olacak. E, yani e, burada e, ev, hane konuları gündem olur. E, karşı evinde yirmi beş derecede gene e, onuncu evinde Başak Burcu'nda gezegenleriniz varsa konu biraz daha kuvvetli olur. Ailevi konularda uzamış bazı konular e, netleşip çözülebilir diyoruz. Bu çözülmeler ailevi ilişkilerde olabilir, sağlık, evlilik konuları olabilir. dört on aksı olduğu için de yine kariyer alanı ile ilgili konular tetiklenebilir diyoruz sevgili yaylara. Ee, sevgili yaylar, siz yaylar, sizin de konularınız gene taşınma konuları olabilir.
Hı hı.
Ee, size de olabilir. Bu ay hareketli bir ay olacak. Hayaller, hedefler, sosyal çevre konularını anlatır. Ee, Güneş on birinci evinize geliyor. İş çevresinde e, yirmi iki Eylül sonrasında on birinci evinizde. Ee, burada iş çevresi konuları, sosyalleşmek için güzel zamanlar diyoruz. Ee, Mars Yengeç Burcu'nda ve sekizinci evinizde olacak. Ee, burada da finansal konulara dikkat etmeniz gerekiyor.
Hı.
Özellikle ortaklı paralar, ailenin parası, eşin parası, iş ortağınız varsa ortaklarınızla ilgili paralar gündeme gelebilir. Ee, tabii banka kartları, tazminatlar, nafaka konularında da mücadele edebilirsiniz. Problem yaşamamak için sevgili e, yaylar, e, burada biraz daha dikkat etmekte fayda var. Bilinçaltında sakladığınız konular gün yüzüne çıkabilir ve lütfen e, siz de sağlığınıza dikkat edin diyorum.
Hı hı. Yani yaylar da aslanlar gibi birazcık sağlıklarına dikkat ediyorlar. Yine yaylar için de fena değil aslında, güzel bir ay geçecek gibi görünüyor. Gelelim oğlaklara. Oğlak burcunu neler bekliyor Eylül ayında?
Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklarımız, yirmi iki Eylül'e kadar sizin de güneşiniz dokuzuncu evde olacak. Yani hayata bakışınız, inançlarınız, dünya görüşünüz etkin olacak. Güneş dokuzuncu evden geçerken hayatı sorgulayabilirsiniz. Eğitimlerle ilgili konular gündem olabilir. İşte pasaport, vize, yurt dışı işlemleri gündem olabilir. Mahkeme konuları ile ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. on sekiz Eylül'de yirmi beş derecedeki Balık Burcu'ndaki dolunay üçüncü evinizde oluyor sevgili oğlaklar. Bu ay tutulması. dokuzuncu evinizde yirmi beş derecede Başak Burcu'nda bir gezegeniniz varsa bu tutulmadan yine daha yoğun etkilenebilirsiniz.
Hı.
Üçüncü evdeki tutulmada da kardeşler, akrabalarla ilgili konular, e, daha çok gündeminizde olacak. Ticari faaliyetlere de dikkat etmeniz gerekir. Eğitim konularında ise daha titiz olmanızda fayda vardır diyoruz. yirmi iki Eylül itibariyle Güneş onuncu evinizden geçerken, e, kariyerinize dikkat çektiğiniz bir dönem olacak sevgili oğlaklar.
Hımm.
Toplum önünde gözler üzerinizde olabilir. Mars Yengeç Burcu'nda ve yedinci evinizden geçiyor. İkili ilişkilere dikkat etmeniz gerekir. Bazı yanlış anlaşılmalar, e, temkinli olmakta fayda var. E, daha Mars'ın geçtiği yerlerde daha mücadele artabilir. Onun için biraz daha dikkat etmekte fayda var diyoruz sevgili oğlaklar.
Yani Oğlaklar da Başaklar gibi kariyerleriyle alakalı epey hareketli bir geçirecekler gibi görünüyor.
Evet.
Peki Oğlaklar için de güzel bir ay ama pasaport, vize falan dediniz. Demek ki onlar daha tatil planlarını belki de yapmadılar. Bir oralarda hareketlilikler var. Değil mi sanki?
Evet.
Evet, tamam. Gelelim Kova burcuna. Kova burçlarını Eylül ayında neler bekliyor?
Sevgili kovalar, yükselen kovalar diyoruz. E, yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda ve sekizinci evinizde olacak. Finansal konular, kredi kartları, banka kredileri gündeminiz olabilir. on sekiz Eylül'de Balık Burcu'nda yirmi beş derecede, e, ve ikinci evinizde bir ay tutulması gerçekleşiyor. İkinci evinizdeki Balık Burcu'ndaki bu, e, tutulmada, e, yirmi beş derece bir gezegeniniz varsa, e, dediğim gibi biraz daha etkimiz fazla olabilir. Finansal konularda bazı, e, sıkıntılar olabilir, miras konuları olabilir ya da kariyer alanında bazı değişimler getirebilir size. Eskiyi götürüp yeniyi getirebilir. yirmi iki Eylül'de Güneş Terazi Burcu'nda ve dokuzuncu evinizde. Maneviyat, hayat görüşü, derin konular daha fazla ilginizi çekebilir. Yurt dışı ile ilgili bağlantılı tüm konularda hareketlilik olabilir. Vize, pasaport ya da yabancı ülke, işte ticari konular iletişimde artabilir. Eğitim kararı, eğitim gündemi olabilir. Medya, yayıncılık gündem olabilir. Ee, Mars Yengeç Burcu'nda ve altıncı evinizden geçecek. Ee, günlük yaşamınızda bazı gerilimler, iş ortamında bazı anlaşmazlıklar olma ihtimali olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ee, sevgili e, kovalar, mide sorunlarına da dikkat etmeniz önemlidir bu ay.
Hı.
Ee, hizmet aldığınız kişiler, gerilimler olmaması için daha dikkatli olmakta fayda vardır diyoruz.
Hı hı. Genel olarak kovalar için de güzel şeyler duyduk aslında. Sadece biraz sağlıklarına dikkat ediyorlar, değil mi? Geldik son burcumuz balıklara. Tutulma su burcunda gerçekleştiği için de, eee, sürekli neredeyse her burç yorumunda bir balık kelimesini duyduk. Eee, dolayısıyla orada çok merak ediyorum. Eee, madem böyle balık burçlarını neler bekliyor Eylül ayında?
Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda ve yedinci evinizde gerçekleşecek.
Hı hı.
Yani ikili ilişkiler gündemde sizin de. Evlilik hayatınızda bazı güzel gelişmeler, e, iş ortamınızda bazı yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. on sekiz Eylül'deki Balık Burcu'ndaki e, tutulma birinci evinizden geçiyor. Bir, burada bir dolunay olacak. E, haritanızda birinci evde yükselende bir Balık Burcu'nda yirmi beş derece ve yedinci evde Başak Burcu'ndaki bir yirmi beş derece gezegeniniz varsa kadersel etkileri biraz daha yoğun yaşayabilirsiniz. Yani bitişler ve başlangıçlar daha fazla olabilir hayatınızda. Kendinizle ilgili yeni kararlar verebilirsiniz. Bu kararlar hayat planlarınıza değişiklik, ikili ilişkilerle ilgili olabilir. Başka yöne eğilim, bir şeylerden vazgeçme şeklinde de olabilir. Bazılarınız dış görünüşlerinizle de ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. yirmi iki Eylül'de Güneş Terazi Burcu'nda ve sekizinci evinizde olacak. Ee, burada sigorta, gelir gider, banka, ödemeler önemli olacaktır. Sağlığınıza da dikkat etmekte fayda vardır diyoruz. Mars Yengeç Burcu'nda ve beşinci evinizde sizin de. Ee, bekarlar yeni ilişkilerle tanışabilirsiniz. Ee, çocuklarla ilgili konularda yoğunlaşmalar olabilir. Hamile sevgili balıklar biraz hareketli olmak isteyebilirsiniz bu dönemde. Biraz daha yavaş olmakta fayda vardır. E, yeteneklerinizle ilgili konularda destek alabilirsiniz diyoruz sevgili balıklara.
Hamile olan balıklara da bir uyarı geldi. O zaman şöyle bir toparlarsak aslında bütün burçlarımız için çok da fena bir Eylül ayı sanki beklemiyor bizi. E, yorumlarınızdan onu anlıyorum. Ufak ufak böyle tabii hepimizin dikkat etmesi gereken bir takım şeyler var. Burç burç açıkladık işte. Belki bir mahkeme olabilir, belki bir kariyer değişikliği, belki iş yerinde bir gerilim olabilir, sağlıkla ilgili bir şeyler olabilir. Bunlara burcumuza göre dikkat ediyoruz. Ama bir taraftan da ben notumu aldım. Tabii ki ona ayrıca şimdi yayından sonra da bir düşüneceğim. bin dokuz yüz doksan yediye, iki bin yediye ve iki bin on altının Eylül'üne acaba e, neler yaşadık diye bir, bir mercek tutmak gerekiyor. E, o yılların Eylül ayında hayatımızda neler olduysa bunların benzerlerine yakın şeyler yaşayabiliriz diye anlıyorum, e, bir de videonun başında ilettiğiniz gibi. Ee, sevgili Özlem Akpolat, karma astrolog Özlem Akpolat bugün konuğumdu sevgili izleyenler, değerli dostlar. Ee, bize burç burç Eylül ayında hepimizi neler beklediğini e, anlattı, detaylarını paylaştı. Bir de genel olarak güzel bir çerçeve çizdik aslında. Hem e, Dolunay'ı konuştuk hem de Eylül ayında genel olarak neler yaşanabilir bunların üzerinden geçtik. Türkiye'yi konuştuk, dünyayı konuştuk. Daha ne olsun, bence çok şahane bir e, yorum oldu. Çok teşekkür ediyoruz Özlem Hanım. Hem verdiğiniz bilgiler için, yorumlarınız için, güzel tatlı üslubunuz için, sohbetiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Hülya Hanım.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi burç burç hepsini işledik Eylül ayını. Eğer herhangi bir yorumunuz varsa, herhangi bir sorunuz varsa videonun altına iletirseniz çok seviniriz. Kanala hala abone değilseniz lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşın ki daha çok kişi öğrensin, daha çok kişi faydalansın videolarımızdan. Şimdilik, e, sevgiler hepinize. Görüşmek üzere. İyi akşamlar Özlem Hanım. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Çok teşekkür ediyoruz Özlem Hanım. Hem verdiğiniz bilgiler için, yorumlarınız için, güzel tatlı üslubunuz için, sohbetiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Hülya Hanım.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi burç burç hepsini işledik Eylül ayını. Eğer herhangi bir yorumunuz varsa, herhangi bir sorunuz varsa videonun altına iletirseniz çok seviniriz. Kanala hala abone değilseniz lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşın ki daha çok kişi öğrensin, daha çok kişi faydalansın videolarımızdan. Şimdilik, e, sevgiler hepinize. Görüşmek üzere. İyi akşamlar Özlem Hanım. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.